Bakın bu barışçıl bir davranış değil. Yolu kapatmak, kanunsuz eyleme dönüştürmek, bu barışçıl bir davranış değil. Lütfen burayı terk edin.
Biz bir görüşelim, bundan sonra biz...
Size makul bir süre verilecektir. Bu makul süre burayı terk etmeniz için yeterli bir süre olacak olup müdahale edilecektir. Başkanım buyurun.
Süleyman Bey, son bir görüş, görüşme alalım önce. Tamam. Bu yürüyüş demokratik bir yürüyüştür. Tamam. Bu konuda
Beni bile güldürdünüz yani. Bu, bu demokratik bir hareketse ben hayatımda hiç demokratik hareket görmedim demektir. Ben Diyarbakır Güvenlik Müdürüyüm.
ne yaptık güldür?
Ben böylesine, böylesine hareketli, kanunsuz bir grup ben Diyarbakır'da son zamanlarda hiç görmemiştim.
Böyle bir süreçte bu ne güçtür?
Böyle anayasal hak mı kullanılır Başkan Hanım?
Yok yok. Böyle bir süreçte bu ne anayasal haktır? Yani bu nedir?
Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Bu nedir?
Süreç demek sizin suç işleyebileceğiniz anlamına gelmez.
Suç işlemiyoruz.
Suç işlenirse gereği yapılır.
Suç işlemiyoruz. Tamam.
Ama süreç dediğiniz şeyi yürütmek adına sağduyu gösterirseniz bu sizin, bizim Diyarbakır'ın huzuru için doğru olur.
Gereği yapılır, saldıracak mısınız? Saldıracak. Sağ, biz sağduyu için buradayız, tamam.
Ama siz buraya gelip bana kameralar huzurunda neden müzakere etmedik diyorsunuz? kırk dakikadır buradayız. Ben ikaz edince mi geliyorsunuz? Müdahale yapılacak diye ikaz edince mi geliyorsunuz?
Siz müzakere için iki gün önceden arıyorsunuz.
Ben sizin bugün samimi olduğunuza inanmıyorum. İçinizde onlarca molotofçu gruplar var.
Biz bu konuda samimiyiz.
Niye getirdiniz bu grubu?
Bu, bu konuda biz samimiyiz.
Bir parti kanunsuz bir eylem organize eder mi ya?
Kanunsuz bir eylem yapmıyoruz.
Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Biz demokratik hakkımızı kullanıyoruz.
Arkanıza dönün bir bakın. Kameralar dönsün bir baksın. Bütün bayraklar, flamalar kanunsuz.
Tamam.
Sizin oturacağınız yer evinizin bahçesi, evinizin içidir.
Bizim bu noktada evimizin bahçesidir.
Devletin, bakın, bakın devletin kamu düz...
Evimizin bahçesidir. İl binası evimizin bahçesidir. Tamam. Tamam.
Devletin buna müsaade etmesi mümkün değildir.
İl binasının önü bizim evimizin bahçesidir.
Ben bugün sizinle müzakere de etmeyeceğim çünkü kanunsuz eylemin müzakeresi olmaz.
Biz oturacağız. Tamam.
Müdahale edeceğiz. Üç ikaz ettik size. Ben size söyledim. Diyarbakır polisi tolere edebileceği kadar eder. Ama devletin de bir dik duruş olur ya. Kanunsuz eylemde hoşgörü göstermemizi beklemeyin bizden ya.
Peki.
Allah için söyleyin. Ne zaman basın açıklamasına engel olduk? Ne zaman yürüyüşünüze engel olduk? Yol kapanmadıysa, kamu düzeni bozulmadıysa?
Biz, biz bu, Süleyman Bey,
Siz istiyorsunuz ki bizim kurallarımız hakim. Yok öyle bir şey. Kurallarınız öyle bir şey yoktur.
biz bu süreci
Devletin kuralları vardır. Burası Diyarbakır. Bir buçuk milyon insan yaşıyor. Yeter artık. Biz sağduyu gösterdik ama siz göstermediniz burada.
biz şimdiye kadar sağduyu görmedik yani.
Hayır, göstermiyorsunuz.
Bu sağduyu mudur? Bu, bu sağduyu.
Ya siz, ya buradaki devletin polisi ya, kamu düzeni bozulmasın diye burada.
Sağduyu mu? Bu sağduyu mu?
Sizin grubunuz niye burada?
He?
Bir dönün bakın ya. Sırtı çantalı polis, polise, kamu kurumlarına molotof atacak gruplar var burada.
Grup grup bizim grubumuz yok orada. Bir şey yok orada. Tamam. Orada, orada bir grup yok.
Hepsi burada kanunsuz eylem için bulunuyor.
Biz de diyoruz ki önü açmasanız biz de burada oturacağız.
Bakın, devlet anayasa hazırlamış. Devletin anayasasında da Kanunsuz eylem değil ama toplumsal olay anlatılmış.
Bak ben size en son Biz oturacağız, siz de saldırın.
Herkes izin almadan yürüyebilir diye.
Biz oturacağız, siz de saldırın.
Ama bu şu demek değil.
Tamam. Parmak sallamayın Süleyman Bey.
Herkes yürür derken, bakın herkes yürür derken kafama esti beş bin kişiyi toplarım, bütün pankart flamaları açarım, kanunsuz sloganlar atarım, yolu da kapatırım, otururum demek değildir.
Flama olmasa, sizin dediğiniz şeyler olmasa yürüyüşe izin verecek misiniz?
Bakın bugün, bugün, bugün bizim hiçbir, bugün sizin
He? İzin verecek misiniz? Ben size soru soruyorum. İzin verecek misiniz?
parti otobüsünüz binanın önünden çıktı.
Yok yok. Yok Süleyman Bey.
Buraya kadar kaç metre geldi?
Sizin söylediğiniz flamadır.
Bu size gösterilen bir toleranstı.
Sizin söylediğiniz molotoftur.
Ama siz bunu kullanmadınız.
Olmasa izin verecek misiniz?
Evet vereceğiz.
Size soru soruyorum. E tamam, bunun sorumluluğunu da ben alıyorum.
Bana onlarca defa söz verdiniz.
Haydi, hadi alalım, flamayı da alalım otobüsün içinde ve yolu açın, biz A S C'nin önüne gidelim.
Biz suçu işledik ama şimdi siz bizi görmezden gelir demek gibi bir şey bu.
Hayır, biz suçu, biz suç işlememişiz. Biz şu anda suçu işlemedik.
Bakın hanımefendi, benim benim suçu görmek gibi suçu suçu hanımefendi
Sizin bu noktada herhangi bir ikazınız da olmadı. Hı hı. İkazınız da olmadı. İkaz, ikaz mikrofonla yapmak değildir. İkaz karşılıklı konuşulur.
nasıl yapılır? Ya gelmediniz.
Karşılıklı tartışılır.
kırk dakikadır buradayız.
Siz geldiniz mi, biz gelmedik.
Ya ben senin kanunsuz eylemin içine niye gireyim ya? Ben o grupların içine gireyim, beni parçalasınlar mı?
İstediğiniz zaman arıyorsunuz, çağırıyorsunuz.
Bakın bu müzakere burada bitmiştir.
Girmeyin. Öyle değil.
Buyurun grubunuzla geçin görüşün.
Bilmiyor. Bilmiyor. Biz burada biz, biz burada oturacağız.
Bu kanunsuz eyleme müdahale edilecek birazdan. Yaşlılar, hastalar, çocuklar ayrılsın.
Oturma eylemimizi yapacağız. Biz kendi başımıza burada tek yürümüyoruz.
Burada ya burada halk değil. Burada bir sürü örgütçü adam var. Bir sürü molotofçu grup var ya. Allah aşkına onlara nasıl sahip çıkıyorsunuz ya?
Aslında e, izin verirseniz başkanım.
Buyurun geçin. Ben benim görüşecek bir şeyim yok sizinle. Buyurun kendi kitlenizle görüşün. Kendi kitlenizi ikna edin. Bu grup yürütülmeyecek. Bugün de dağıtılacak. Bu kadar. Dönün geriye. Dön geriye.